Hatay'ın Erzin ilçesinde çiftçilik yaparak geçimini sağlayan Süleyman Bakıcı, fidan hırsızlarının sürekli bahçesinden zeytin fidanlarını çalmaktan usandığını belirterek hırsızlar yüzünden çiftçilerin çok zor durumda olduğunu söyledi.
Ben geçen sene bu zeytin ağaçlarını dikmiştim. Bir 15 tane kadar. Geçen sene Mart ayında bir ondan 2 ay sonra bir 4 aşımı çaldılar. Tekrar aldım, diktim. Yine bir 4 tane 5 tane götürdüler. Sonra en son yine diktim. Tam bir yıl olacak. Sonra en son geldim işte 2 hafta önce falan. 7 tanesini birden götürmüşler. Ve bu geçtiğimiz cumartesi yine yılmadım. Diktim. Yılmayacağım da Allah'ın izniyle.
Evet.
Yani bu ne olacak? Narenciye hırsızlığından sonra bir de bu aşılarımızı köküyle alıp götürüyorlar. Yani bu ne olacak? Çiftçi zor durumda. Yani yetkililerden buna bir çözüm bulmasını istiyorum, bekliyorum yani. Bunlar da yeni diktim cumartesi geçen. Bir hafta olacak. Yani bu çalınan yerlerine diktiğim bunlar. Orada da var.